Sola, sana doğru. Heh, bağla. Bağla. Videoyu izleyen herkese merhaba. Bugünkü videomuz arkadaşlar e, kolon aplikasyonu ile ilgili olacak. E, yarın kısmet olursa e, betonumuz var. İlk kolonlarımızı yerleştirmeye başladık. Şu şekilde köşe kolonumuzu. E, temelde e, kolon ve perdelerin aplikasyonuna dair bir video hazırlayacağız. E, şimdi yavaş yavaş videoya geçelim arkadaşlar. Videonun tamamını e, izlemenizi tavsiye ediyorum. İp çekeceğiz. Çektiğimiz iplere göre e, kolonların, perdelerin filizlerini yerleştireceğiz. Şimdi yavaş yavaş e, kolon aplikasyonuna geçeceğiz. E, akslardan şöyle görüyorsunuz, iplerimizi çekiyoruz. Arkadaşım ipi götürüyor. Şu an D aksının ipini çekiyor. C aksının ipini çekmiş. Şuradan sizlere hemen asansör perdesinin nelere geldiğini, nasıl kurtardığını da ipler vasıtasıyla göstereyim. Bakın ipin olduğu yer. Burada bizim payımız var, kiriş payımız var yirmi beş santim genişliğinde. Yani şu C aksımız asansörü kurtardığını sizlere göstermek için burayı çektim. Ona göre asansör kuyusunda kazı yapacaksınız. Ona göre donatı imalatınızı tamamlayacaksınız. Burası gayet güzel çıkmış. Asansör kuyusunun kalıp aşamasını vesaire de sizlere gösteririm. Şimdilik şu ipimizi çekelim. Kolonların yerlerini gösterelim. Bununla ilgili sizlere bir video hazırlayayım. Akıllarda soru işareti kalmasın. Diğer asansörü de göstereyim. Bu bölümü hemen sonlandıralım. Bakın diğer asansörün olduğu yeri görüyor musunuz? İpin geçtiği yeri. Aradaki mesafe gayet güzel. on numara. Devam edeceğiz. Şimdi arkadaşım binanın son aksı H aksı. Bunun ipini çekiyor. Şu yataydaki iplerimizi bir çekelim. Ona göre ayarlamalarımızı, ayarlamalarımızı yapacağız. Burada paspaylarımız, e, fotoğrafını eklerim. iki buçuk santim. E, şimdi aks ipimiz nasıl çıkacak? Buna bir bakalım. Sizler de görün. Son aksımız. Kolon aplikasyonları bu şekilde yapılıyor. Bilmeyen arkadaşlarım için. En baştaki e, kolonun demirini yatırmışlar. Buradaki ipimiz, paspayımız, kolonumuz gayet güzel. İpimizin görünen yeri şöyle göstereyim. Gayet güzel. iki buçuk santim paspayı için yeri iyi.
Şimdi kenardaki ilk kolonumuzu yapıyoruz. İpin kesiştiği yer.
Böyle. Ha, şey aşağı.
İbrahim kaça kaçtı? doksan beş otuz beş mi? doksan beşe otuz beş. Etriyemiz doksana otuz arkadaşlar. Her kenardan iki buçuk iki buçuk pas payları. doksana otuz etriyemize bağlayacağız. Su terazimiz de burada.
Takipçi, takipçileriye söyle de bu işi öğrensinler. Az içeri al abi.
Pas payımızı unutmayalım arkadaşlar.
Sen teraziye koy pastayı. Evet, evet.
Aynı ya.
Aynen ya.
Aynen.
Neredeydir abi? Bak oraya.
Asla dur. Bir şey yok.
Aha ha.
Keyif alacak.
Buradaki kolonumuz doksan beşe otuz beş, etriyemiz doksana otuz. iki buçuk, iki buçuk, iki buçuk, iki buçuk her yerden pas payımızı bıraktık. Buradaki kolon aplikasyonu işimiz tamam. Diğerlerinden birkaç tane daha sizlere gösteririm. En son nihai bitmiş halinin resmini veya videosunu çekerim. Bu videoyu da kapatırız. Bu işimizi de sonlandırırız arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Bakın. İple etriyemiz. Şu köşeyi de göstereyim. Bakın. Görüyor musunuz? Şöyle. Hatta şöyle tutayım. Bakın. Paspayı, paspayı etriyemiz ona göre ayarlandı. Şimdi üç numaralı aksın ipini çekiyoruz. üç numaralı aks şu asansör perdesine geliyor arkadaşlar. Asansör perdesinin sol tarafı. Şöyle göstereyim sizlere daha net görmeniz açısından. üç numaralı aks ipini çektik. Şimdi asansör perdesinin etriyelerini bağlayacağız. Asansör perdesinin ölçüleri yirmi beşe iki yüz otuz. Perdenin baş tarafındaki etriyeleri şu an bağlıyorlar arkadaşlar. Perdemizi bir çıkaralım.
Tam metreye gerek yok.
Evet, Hasan abi ustalığını gösterdi.
Üzerine demir bağlayan herif mi vardı sen?
iki yüz yirmi beşe etriyelerini bağlamış, tevzilerini ayarlamış.
Hakaret et. Aynen.
Perdenin başındaki diğer etriye. Ölçümüz iki yüz otuzdu. Kafalardan iki buçuk santim, iki buçuk santim pas payı iki yüz yirmi beşe düşüyor demirin dışı. Bu da bağlansın.
Yani bir etriyemiz burada, diğeri burada. Bu perdemizin artık filizleri bağlanacak. Bunun aplikasyonu da tamam. Abi otuza otuza yüz ellilik kolonumuz var. yirmi beşe yüz kırk beş. yirmi beşe yüz kırk beş. Şimdi şu dört aksının ipini çekeceğiz. Arkadaşlar sizlere de çekim yapmaya çalışıyorum. Hem de elimde proje. dört aksını görüyorsunuz. S yüz sekiz kolonu otuza yüz elli. Bunun ipini çekeceğiz ve bunun etriyesini yerleştireceğiz. yirmi beşe yüz kırk beş. Paspaylarımız yine iki buçuk santim. Öğrenin, görün diye hepsini detaylı detaylı üstüne basa basa defalarca anlatıyorum. dört aksına ipimiz çekildi. Burada görebiliyorsunuz dört aksı. Perdede de dört aksımız mevcut. Bunun da ipi çekildi.
Koltukta koltukta. Abi dişi mi kullanacağız?
otuza yüz ellilik kolonumuz vardı. Etriyemiz yirmi beşe yüz kırk beş geldi.
Altyapını yapmamışım onu da ona uğraşmayacağım. Bağlı abi. Buralar boş.
Ee, şu asansör perdesinin sağ tarafını vereceğiz. Yani altı aksı şöyle getireyim. Altı aksına çekeceğiz ipi. Burada altı aksına çekildi ipimiz. Buradan da arkadaşım altı aksına bağlıyor. Asansörün sağ tarafındaki perdesine bağlayacağız. Yine ölçümüz iki yüz otuza yirmi beş, gelecek etriye yirmiye iki yüz yirmi beş. Şimdi şu C aksı ile net görebiliyor musunuz? C aksı ile altı aksının kesişimi tam şu noktadan perdemiz etriyeleri bağlanacak. İlk etriyemiz suyumuz da çekiliyor. Gelecek etriyemiz iki yüz yirmi beş santim uzunluğunda. iki buçuk santim, iki buçuk santim kafalarda paspayı. Asansör perdesinin donatısının bittiği yer. Yani şu sekizlik etriye. İkinci perde etriyemiz. Bu da geldi.
Bu, burada zaten bunu çekip hiç boş durmayacak bu.
Evet, perdenin kafalarındaki yavru etriyemiz.
Sürekli çalışacak burada bu. Bana doğru mu?
Evet, sana doğru gelecek Hasan abi. Az İbrahim abi, az dur Hasan abi, abi başı biraz daha ver. Biraz daha sana doğru çek başı.
İbrahim şurayı biraz daha.
Çok çok çap geldi, çok çap geldi.
Çap oldu, çap oldu.
Çok çok çap oldu abi.
Biraz İçeri mi gidiyor öyle? Aha at dışarı dışarı.
Evet evet, içeri Hasan abiye doğru.
At dışarıya. İyi ya.
Az az daha al. Dur.
Az daha git, az daha git.
Çap abi. Tamam, abi onu çek, onu biraz çek sola, sana doğru. Heh, bağla.
Gel. Öyle bağla.
Bağla. Şimdi altı aksından sekiz aksına taşınacağız. üç tane kolon vereceğiz burada. iki kolon, bir tane de perde. Şunun başındaki beş aksı, bunu vermeye gerek yok. Şuradan itibaren iki kolon bir perdeyi çalıştırıp buraya doğru gideceğiz. Şu an sekiz aksındayız. Abi işin sen istiyorsan yirmi beşe seksen.
Ancak yirmi beşe seksenine getiren abi. He?
Tamam Hasan abi, sıkıntı yok, sakin olalım. yirmi beşe seksen etriyemiz. Şunun ölçüsü yirmi beşe yüz elliymiş kolon.
Kolun sonuna da Karaman'ın yere
yirmiye yüz kırk beş. Bunun da etriye ölçüleri iki yüz doksan beşe yirmi. Şimdi şu iki tane kolonla bir tane perdenin bağlantısını yapacağız. yirmi beşe seksenlik.
Tamam. Bunun karşısına açayım. yirmi beşe yüz elli abi.
He?
Hep sekiz aksının benden tarafı aynen. Hepsi oradan çalışıyor.
Bunun karşısı kaç? yirmi beş değil, bunun karşısında yok.
Abi yirmi beşe seksen.
yirmi beşe seksen olacak ya, bu yanlış. Bu yüz elli.
yirmi, yirmi beşe, yirmi beşe seksen atacağız abi.
He, yirmi beşe seksen atacak.
E aksı.
Bu yirmili getiren değil mi sen? Ha, onu yirmilik bu bir arkada atı.
Bunu yakacağız. Şunu, şunu göstereceğim. dokuz aksı binanın ortası olacak. Bina simetrik. Şunu yapacağız, şunu yapacağız. Buradan itibaren şuradaki olanların hiçbirini çekmeyeceğim arkadaşlar.
Ha? O neydi yavrum?
dokuz aksı binanın ortası için aynalama, mirror. Bu kısımları göstermeyeceğim.
Ha,
Burada bitireceğim videoyu. dokuz aksına geldiğimizde ve kolon aplikasyonu videomuz tamamlanacak.
aleykümselam.
Şu yirmi beşe yüz elliyi de bağladık. Alt tarafta şurada minik bir kolon vardı. Bunu unuttuk. Bir daha yedi aksına çekeceğiz ipi.
Abi şu anda dikiyoruz yani.
Şunu da ayarlayacağız. Sonra diğer taraflara geçeceğiz.
Ya dikmesi akşama doğru bitiririz işte.
Şu G aksının göremiyorum. G aksının iç tarafında üç yüze yirmi beşlik bir perdemiz var. Malzemelere geldi. yirmilik etriyemiz.
İleriye doğru da İbrahim. Evet abi.
Tamam abi.
Bağlamaz abi. Al onu.
Var abi.
Abi şey yapıyor abi.
Ha onu mu diyeceğim, açacağım.
Etriye de sekizlik, o da paspayımızda çalışıyor.
Ha işte.
Sabitleyeceğim.
Şimdi iki yüz doksan beşlik etriyeler.
Evet, onun kovasına da size getireceğim şimdi herhalde. Abi bu demirin iyi ya paspayı. O şey filmlerine başvuracağım amına koyayım.
kırka seksen kolonumuz, otuz beşe yetmiş beş etriyelerimiz geldi.
Abi gibi başvuracağım amına koyayım. Buna bundan sonra möke diyeceğim.
H aksı ile yedi aksının sağ tarafında kalıyor.
Kapor kapor. Möke möke. Şey Osman yok mu kuruluş?
Şu köşede.
İpe bakayım az güzel gene de.
İpe bakalım abi.
Şey. Evet abi bağla. Möke o ya. Kuruluş Osman'a göndereceğim buna. Dayı Hasan abi şu an.
Şimdi şu otuza otuz beşe yüz elli kolonunu aplikasyonunu yapacağız. dokuz aksı tam merkezinde, tam ortasında olacak.
Ortalayacağız bunu otur.
otuza yüz kırk beşli getriyemiz.
He. Ben dur keserim iki tane.
Tam bu otuz beşe yüz elli kolonumuz merkezimizde.
Ha. Lan nasıl usta ne diyeyim? Buraya değil bırakmış herhalde.
Şöyle.
Hayır, iki tane kolundan yan yana getirmiş.
Hasan abi yirmiye yüz kırk beş getireceksin abi.
He?
yirmiye yüz kırk beş.
yirmi
Sen kulaklara bir tane işitme cihazı alacağım abi, bu proje bitsin. yirmi beşe yüz ellilik kolonumuz yine dokuz aksının tam merkezinde, C aksının tam sıfırında. Bu da tam merkezinde.
Onları kaydırdım karışmam da.
kırka seksen dokuz aksındaki son kolonumuz tam yine merkezinde.
İyi mi amına koyayım sonra değil de. Amına koydum ama hep bombaları bırak kulağımın anasını sikti bıraktı.
Tam merkezinde.
Acaba başka ne işin var senin ya? Atacaksın tabanca atacaksın ya. Tamam abi. Bırak.
Bu dokuz aksındaki son kolonumuz.
Birer tabanca alalım. At nasılsın tabanca senin?
Bundan sonra binamız simetrik, aynı işlemleri burada da yapacağız.
Birer tabanca alalım abi. Benim tabanca işi yaptı ama.
dokuz aksına kadar videoyu getirdim. Bundan sonrasını da e, çekmeme gerek yok arkadaşlar.
Ya amına koyayım çaldı yedi.
Hepsini sizlere çektim.
Tabanca bana vermem. Sikerim tabanca. Alırım oradan taşak alırım amına koyayım.
Kanala destek ve abone olursanız çok memnun olurum. Başka videolarda görüşmek üzere.
Alacak oradan Tabanca Ne?
Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.
He? Düğünlerde de daha tabanca attırmayacak amına koyayım. Düğün de yok amına koyayım. Tabanca atmayı bırak, düğün yok ki tabanca atmayı.